Bismihi sübhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. 14. lem'anın ikinci makamı. Makam münasebetiyle buraya alınmıştır. Bismillahirrahmanirrahim'in binler esrarından, sırlarından altı sırrına dairdir. İhtar. Besmele'nin rahmet noktasında parlak bir nuru, sönük aklıma uzaktan göründü. Onu kendi nefsim için nota suretinde kaydetmek istedim. Ve 20-30 kadar sırlar ile o nurun etrafında bir daire çevirmekle avlamak ve zapt etmek arzu ettim. Fakat maat teessüf, üzülerek şimdilik o arzuma tam muvaffak olamadım. 20-30'dan 5-6'ya indi. Ey insan dediğim vakit nefsimi murad ediyorum, nefsimi kastediyorum, kendimi kastediyorum. Bu ders kendi nefsime has iken, ruhen benimle münasebettar ve nefsi nefsimden daha hüşyar, daha uyanık zatlara belki medarı istifade olur niyetiyle, faydalanmalarına sebep olur niyetiyle 14. lem'anın ikinci makamı olarak müdakkik kardeşlerimizin, dikkatli kardeşlerimizin tasviplerine, incelemelerine havale ediyorum. Bu ders akıldan ziyade kalbe bakar. Delilden ziyade zevke nazırdır. Yani sadece insan aklını tatmin etmez, daha çok insanın ruhuna, kalbine ve duygularına hitap eder. Bismillahirrahmanirrahim. Galet ya eyyuhel mela'u inni ulqiye ileyye kitabun kerim. İnnehu min Süleyman ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Şu makamda birkaç sır zikredilecektir. Birinci sır. Bismillahirrahmanirrahim'in bir cilvesini, bir belirtisini şöyle gördüm ki, kainat simasında, kainat yüzünde, arz simasında, dünyanın yüzünde ve insan simasında birbiri içinde birbirinin numunesini gösteren üç sikke-i rububiyet var. Allah'ın Rablığının, rububiyetinin üç mührü var.
Biri kainatın heyeti mecmuasındaki, kainatın bütünündeki teavün, yardımlaşma, tesanüt, dayanışma, teanuk, kucaklaşma, tecavüpten, birbirinin ihtiyacına cevap vermekten tezahür eden, ortaya çıkan sikke-i kübra-i uluhiyettir. Cenab-ı Hakk'ın ilahlığının, uluhiyetinin büyük mührüdür ki Bismillah ona bakıyor. Yani muazzam, adeta sınırsız diyebileceğimiz fakat bilim adamlarının onun da bir sınırı var dediği şu kainat, şu içinde yaşadığımız evren, dünyanın da içinde bulunduğu bu muazzam, bu akılları hayrette bırakan, düşündükçe insanların donup kaldığı bu muhteşem sistem, kainat sistemi bir tanrı tarafından, ilah tarafından kurulmuş, yaratılmış ve idare ediliyor. Cenab-ı Hakk'ın uluhiyetinin mührü var. Cenab-ı Hakk'ın ilahlığının, yani bir tanrının burada bu büyük alemi kontrol eden, idare eden ve bütün varlıkların bir düzen nizam içinde hareket etmesini sağlayan Allah'ın mührüne biz uluhiyet mührü diyoruz. İlahlığı diyoruz. İşte birinci en geniş dairede Bismillah kelimesindeki Allah mührünü kainata vurmuş. Bunun sahibi benim diyor adeta. İkincisi küre-i arz simasında nebatat ve hayvanatın, bitkilerin ve hayvanların tedbir, idare ve terbiye ve idaresindeki teşabüh, benzerlik, tenasüp, uyum, intizam, nizam, insicam, düzgünlük, lütuf ve merhametten tezahür eden, şefkatten tezahür eden sikke-i kübra-i rahmaniyettir ki Bismillahirrahmanirrahim ona bakıyor. Evet, burada ikinci cilvede şunu görüyoruz. Bismillahirrahman'daki Rahman, Rahmaniyetin büyük mührü vurulmuş adeta dünya üzerine. Bakıyoruz canlıların, bitkilerin ve hayvanların adeta birbiriyle dayanışması, yardımlaşması, birbirinin yardımına koşması bir merhametin ürünü. Rahman isminin tecellilerini dünyaya baktığımızda, dünya üzerindeki varlıklara şöyle genel olarak baktığımızda bu mührü görüyoruz. Onun için Bismillah'tan sonra Rahman mührünü daha küçük dairede dünya üzerinde görüyoruz. Rahmaniyet cilvesini görüyoruz. Rahmaniyetin izini baktığımız her şeyde görüyoruz. Sonra insanın mahiyeti camiasının simasındaki, insanın birçok özelliği içinde taşıyan yapısının simasındaki, yüzündeki letaif-i re'fet, şefkat güzellikleri ve dekaik-i şefkat, yine şefkat incelikleri ve şuaat-ı merhameti ilahiyeden, Allah'ın merhametinin parıltılarından tezahür eden, ortaya çıkan sikke-i ulyâ-i rahimiyettir ki, Cenab-ı Hakk'ın rahimiyetinin yüce büyük mührüdür ki, Bismillahirrahmanirrahim'deki Er-Rahim ona bakıyor. Evet, üçüncü en iç dalgada, en iç dairede, yani insana baktığımız zaman insan üzerinde Cenab-ı Hakk'ın rahimiyetinin, yani merhametinin ve şefkatinin sonsuz güzelliklerini ve inceliklerini görüyoruz. Kainatın en nazik, en nazdar, en duygulu meyvesi. Kainatı bir ağaç gibi düşünelim. Adeta bu ağaç insanı meyve vermek için yaratılmış. Kainat ağacının ürünü, meyvesi insan. Ve yine dikkat ediyoruz. Her şey insanın yardımına ve faydasına, onun istifadesine koşuyor. Bütün varlıklar adeta insanoğlu için yaratılmış. İnsanlara baktığımızda diğer varlıklardan farklı olarak Allah'ın isim ve sıfatlarının neredeyse tümü, bütünü insanda tecelli etmiş. Mesela uluhiyet dairesine, kainata baktığımızda Allah'ın Azim ismi, Alim ismi, yani bizim kendi kudretimizle, kendi kuvvetimizle kıyasladığımızda asla düşünemeyeceğimiz Cenab-ı Hakk'ın bu sonsuz kudreti, sonsuz azameti, sonsuz ilmi tecelli etmiş. Yani bu kadar muazzam, insanların aklını adeta durduran bu büyük kainattaki mükemmel işleyiş, mükemmel kudret tecellileri Cenab-ı Hakk'ın uluhiyetini gösteriyor. İşte dünyadaki merhamet, rahmet, yardımlaşma, dayanışma, birbirlerinin hayatını adeta devam ettirmek için birbirleriyle yarışıyorlar varlıklar. Burada bir merhamet görüyoruz. Bu da Rahman ismi. Rahim ismini de daha çok insanda görüyoruz. Çünkü diğer varlıklardan farklı olarak insanın bir de ruhu var. Ruhunun ihtiyacı var, istekleri var. Ve insandaki en önemli latife diyelim veya duygu, insandaki en önemli, en güçlü duygu sonsuzluk ve ebediyet isteği. Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü insandaki en kuvvetli içgüdü hayatta kalma içgüdüsü. Hayatta kalma, yaşama, yaşamını devam ettirme. İnsanlar yaptığı şeyleri sanki böyle ebedi olsun diye yapıyor. Eserlerinde de bunu görüyoruz. Yani çok rahat böyle taştan, çok rahat ağaçtan, basit maddelerden evler yapabilecek ama bakıyoruz çevremizde taştan evler var. Tarihi evler var. Neden bunu yapmış? Belki bunu planlayarak, çok düşünerek böyle yapmamış ama içindeki duygularını o taşa yansıtmış. En sağlam şeylerden yapmış. Sanki kendisi ebediyen kalacakmış gibi. Ve yine insan ebedi yaşamak istiyor. İçindeki tûl-ü emel dediğimiz ebedi yaşama isteği ve duygusu insanın en güçlü duygusu. Bismillahirrahmanirrahim'deki Rahman ismi daha çok dünyaya bakıyor. Dünyada varlıklara rahmetiyle, merhametiyle tecelli ediyor. Lakin yine alimlerimizin belirttiği üzere Rahim ismi ahirete bakar. Hassaten özellikle de mümin kullarına, yani dünyadayken kendini tanıyan, bilen ve itaat eden kullarına bakacak. Orada çok daha büyük, çok daha aşırı mübalağalı bir rahmet tecelli edecek. Onun için Rahim ismi hem dünya hayatında insana baktığı gibi özellikle de ahiret hayatına bakıyor.
Demek Bismillahirrahmanirrahim sahife-i alemde, şu yeryüzü sayfasında bir satır-ı nurani teşkil eden, sadece yeryüzü alem deyince bütün kainat da içine giriyor. Sahife-i alemde bir satır-ı nurani, parlak bir satır teşkil eden, oluşturan üç sikke-i ehadiyetin, Allah'ın tekliğinin üç mührünün kutsi, mukaddes, kutsal ünvanıdır. Ve kuvvetli bir haytıdır, kuvvetli bir çizgisidir ve parlak bir hattıdır, parlak bir yazısıdır. Yani Bismillahirrahmanirrahim yukarıdan nüzul ile, Allah'tan inmekle semere-i kainat ve alemin nüshayı musaggarası olan, yani kainatın meyvesi, kainat ağacının meyvesi ve alemin kainatın nüshayı musaggarası, küçültülmüş bir nüshası olan insana ucu dayanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Daha önceki derslerde Allah'la kul arasında kutsal bir bağ demiştik. Burada alemin nüshayı musaggarası olarak ifade ediliyor insanoğlu. Öyle mi? Evet öyle. Çünkü alemde bulunan, kainatta, dünyada bulunan bütün elementlerin aynısı insanda da var. İnsanda belli oranda, maddi olarak, fiziki olarak bu ispatlanmış bir şey. Allahu alem, ruhi başka açılardan da bunlar araştırılır belki ileride, ilim geliştikçe. Ama maddi olarak bunun bir örneğini sunuyor yaratıcımız. İnsanda bütün elementler, kainattaki bulunan bütün elementler insanda da var. Mesela çok meşhur olan elementlerden demir, bakır, altın, gümüş, çinko, bunlar insanda da var. Bakıyoruz her insanda aynı oranda var. Ben bu konuda bilgin değilim. Tabii bu daha çok kimyacıların ortaya koyabileceği bir şey ama mesela örnek olarak 17 gram bakır eğer bir insanda varsa bütün insanda da var. Kainatta ne kadar bakır olduğunu bilmiyoruz ama ben inanıyorum ki bu araştırılsa ve bu anlaşılabilse, çok imkansız gibi görünüyor ama Allahu alem aynı oranda olabilir. Yani 17 gram bakır, yine öylesine söylüyorum örnek olsun diye, 20 gram demir, 15 gram çinko var.
Bütün elementler, şu ana kadar bilinen bütün elementler kainatta olan insanda da var. Demek ki gerçekten insan kainattaki varlıkların hepsinin maddi özelliklerine de sahip. Onların bir meyvesi gibi. Bir önceki benzetme neydi? Semere-i kainat. Yani kainatın meyvesi. Meyve ne yapıyor? Topraktaki bütün maddelerden istifade ediyor. Topraktan, toprağın içinde olan maddelerden, sudan, havadan, güneşten, ısıdan, ışıktan istifade ediyor. Ne yapıyor? Bir ürün meydana geliyor. Meyve oluşuyor. İşte insan da böyle kainattan adeta bütün elementlerle meydana getirilmiş kainatın bir meyvesi ve yine kainatın küçültülmüş bir örneği, nüshayı musaggarası, bir numunesi. Bu cümleyi tekrarlayayım. Yani Bismillahirrahmanirrahim yukarıdan nüzul ile, yukarıdan inmekle semere-i kainat, kainatın meyvesi ve alemin nüshayı musaggarası olan, küçültülmüş bir örneği olan insana ucu dayanıyor. Ferşi arşa bağlar. Yeri kainatın en üstünde Allah'ın hakimiyet makamı olan arşa bağlar. İnsanı arşa çıkmaya, insani arşa çıkmaya bir yol olur. İnsanoğlunun insanlık adına yükselebileceği en üst seviyeye çıkmaya bir yol olur. İnsani arşa çıkmaya bir yol olur. Bu cümleyi şöyle de ifade edebiliriz. Cenab-ı Allah bize verdiği özellikler itibarıyla fıtratımıza yerleştirdiği potansiyelimiz olan yolda ilerlememizi, fıtratımız doğrultusunda iyi, temiz, güzel bir insan olmamızı istiyor. Yani insanı kamil olmamızı istiyor. Hassaten Peygamber Efendimiz gibi bir hayat sürmemizi istiyor. Bunu olabilecek bütün cihazatları da vermiş, bizi bundan engelleyecek bazı mekanizmalar da koymuş. Nefis mekanizması, nefsimiz, kötülükleri emreden nefsimiz ve bunu devamlı tahrik eden, bununla birlikte çalışan şeytan gibi. İşte bizden istenen nefsin ve şeytanın dürtülerine dikkat etmemek, bunlardan kurtulmaya, bu çengellerden kurtulmaya çalışarak bir füze gibi Peygamberlerin temsil ettiği, hassaten özellikle Peygamber Efendimizin temsil ettiği insanı kamil makamına çıkmaya çalışmak. İşte Bismillahirrahmanirrahim hayvaniyet mertebesinden kurtulma ve insanı kamil olma yolunda bizim elimize verilmiş o yüksekliğe, o yüceliğe ulaşma adına çok kuvvetli bir ip, bir bağ. Bismillahirrahmanirrahim'e tutunarak biz insani arşa çıkmaya bir yol bulabiliriz.